MyCryptoRadio Haber.
Bireysel yatırımcılar ve kurumsal yatırımcılar Bitcoin depolamaya devam ediyor. Bugün itibariyle Bitcoin cüzdan adresleri rekor seviyelere ulaştı. Bireysel yatırımcıların 0,1 ila 1 Bitcoin'e sahip adreslerinin toplam bakiyesi 780 bin Bitcoin ile yeni bir rekor kırmış durumda. Ukrayna Dijital Dönüşüm Bakan Yardımcısı Alex Bornyakov'un yaptığı açıklamaya göre, Ukrayna Bitcoin ve diğer kripto para birimlerinde topladığı bağışların 15 milyon dolarını askeri malzemelere harcadı. Bornyakov yaptığı açıklamada Ukrayna hükümetinin önümüzdeki 2 veya 3 gün içinde şimdiye kadar bağışlanan 50 milyon dolarlık kripto parayı ikiye katlamayı beklediğini söyledi. Rusya, Ukrayna işgali sonrasında ciddi yaptırımlara maruz kaldı ve hala da kalmaya devam ediyor. PayPal geçtiğimiz günlerde Rusya'daki bütün işlemleri durduracağını açıkladı ve buna Rus sivillerden çok büyük tepki geldi. Şimdi ise hem Visa hem de Mastercard benzer bir adım atıyor. Visa ilk olarak Rusya içerisindeki işlemleri artık askıya alacağını ve bunları desteklemeyeceğini aktardı. Mastercard da Rusya içerisindeki bütün hizmetlerini durduruyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde son zamanlarda sayıları giderek artan Bitcoin ve kripto para tasarılarına bir yenisi daha eklendi. Ulaşılan bir belgeye göre ABD eyaleti Louisiana'da Bitcoin ve kripto paraların vergi, resmi ücretler ve lisans ücretleri gibi ücretlerin ödemesi için kabul edilmesini amaçlayan bir tasarı sunuldu. Tasarının geçmesi durumunda Bitcoin ve diğer kripto paraların en geç 1 Ocak 2024 tarihine kadar Gelir İdaresi tarafından ödeme yöntemi olarak kabul edilmesi gerekiyor. MÜSİAD Sektör Kurulu Blok Zincir ve Metaverse Çalışma Grubu tarafından kripto varlıklara ilişkin yapılacak kanuni düzenlemede yer alması gereken hususlar hakkında ayrıntılı bir rapor hazırlandı. Raporda özel cüzdanlar, yurt dışı borsaları ve vergilendirme konularında da kamu kurumları ve yatırımcılar için yapıcı ve pratik çözüm önerileri sunuldu. Geçen yıl Londra'nın toplu taşıma ağını saran Floki Inu reklamlarının reklam kurulu tarafından yapılan bir soruşturmada İngiliz reklam standartlarını ihlal ettiği tespit edildi. Reklam Standartları Kurumu, Londra metrolarındaki Floki Inu kripto para reklamlarının tüketicilerin fırsatları kaçırma korkusunu körüklediğine karar verdi. Önde gelen ödeme hizmeti sağlayıcısı BitPay yeni bir duyuru yaptı. BitPay tarafından yapılan duyuruda Avustralyalı enerji şirketi First Energy'nin popüler şaka para birimi Shiba Inu ile ödeme kabul edeceğini açıkladı. BitPay, Shiba Inu'nun yanı sıra Bitcoin, Bitcoin Cash, Dogecoin, Ethereum, Litecoin ve dolara sabitlenmiş 5 stabil coin gibi önde gelen kripto para birimlerini destekliyor.
Türkiye'de moda dünyası da Metaverse evrenine katılmaya başladı. Tekstil İhracatçıları ve Çalışanları Derneği Başkanı Tekstilci Ergin Aydın, Metaverse üzerinde kendi dünyasını ve bu dünya üzerinden de alışveriş platformları kurmaya başladığını açıkladı. Bu platformların amacı ise Türk üretici tekstil firmalarını ve yabancı firmaları bir araya getirmek. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 14 lira 22 kuruştan alıcı bulurken euro ise 15 lira 61 kuruş seviyelerinde. Gram altın 899 lira, çeyrek altın 1445 lira, yarım altın 2891 lira, tam altın 5783 lira, gümüşün gramı 11 lira 70 kuruş, Brent petrol 118 dolar 64 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.